Olmayı Allah cümləmizə nasip eyləsin. Bu gecədə İmam Həsən-ül Müctəba hörmətinə nə hacət istəklərimiz varsa öz dərgahında kabul eyləsin. Hastası olanlar var. Allah cümlə İslam hastalarına, hastalarımızla birlikte İmam Həsən-ül Müctəbanın hörmətinə acil şifalar nasip eyləsin. Allah bütün ölmüşlərimizin ruhlarını Muhammed və Ali Muhammed hörmətinə, İmam Həsən-ül Müctəba hörmətinə, İmam Həsən-ül Müctəbaya bu gecədə musafir eyləsin. Bütün ölmüşlərimizi Muhammed və Ali Muhammedin şəfaatına nail eyləsin. Günahlarımız var. Hata günahlarımız inadımızdan ötürü değil, inkarımızdan ötürü değil, cehaletimizden, gafletimizden ötürüdür.
Siz gitmeyin.
Gafleten, səhvən, bilmeyerek, bilmediğimizden dolayı işlemiş olduğumuz ne günahlarımız varsa İmam Həsənin hörmətinə Allah günahlarımızı affeylesin. Hakiki tövbə əhli olabilməyi, nasuh tövbədə bulunabilməyi Allah cümləmizə nasip eyləsin. İmam Həsənə musafir olduq. Umarız Kadir gecəsində, velayətində, Kur'an'ın nazil olduğu o gecədə Allah'a misafir olur, Allah'ın lütfuna mazhar olur. O gecədə münacat əhli olur. O gecədə Cəvşən Kəbiri büyük duygularla, en güzel duygularla okur ve Allah'a sevgimizi belirtiriz. Bu gece İmam Hasan-ı Müşteba'ya sevgimizi belirttik. O gece alemlerin Rabbi Allah'a kulluğumuzu ilan edeceğiz. O gecede Allah'a sevgimizi belirteceğiz. O gecede masum imamlar nasıl aşk sergilendiğini dostlarına, takipçilerine öğretmişlerdir. Biz de bir nebze olsa aşkımızı ifade etmeye çalışacağız. Kadir gecesinde Allah o Kadir gecesinde, kader gecesinde yücelebilmeyi, en üstün makamlara erebilmeyi, yine şerefli bir hayata, ruha sahip olabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
İmam Hasan'ın hürmetine bu gecede Allah İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunun yakınlığını cümle insanlık alemine lütfeylesin.
Amin.
İmam Hasan hürmetine şu an burada İmam Hasan'ın misafiri olan bacı kardeşlerimizin ne hacet istekleri varsa isteklerini, hacetlerini öz dergahında inşallah kabul eylesin. Günahlarımızın affı, dualarımızın kabulluğu, hacetlerimizin giderilmesi, İmam-ı Zaman ağamızın zuhurunun çabuklaşması, İsrail'in, Amerika'nın, Vahabilerin